Merhaba arkadaşlar. Aha, ne oluyor? Yan tarafta Avrasya Yapım çekimleri var. Çabuk yetişmeliyim. Merhaba arkadaşlar. Avrasya Yapım olarak ilk videomuzu çekmiştik. Düşündüğümüz gibi olmadı. Berbattı. Her neyse, size söylemek istediğim birkaç şey var. Benim de var. Örneğin biraz free takılacağız. BKM tarzı olacak. Oyuncuların belli olması gerekiyor. Dediğim gibi BKM tarzı işte oyuncuların önceden belli olup senaryonun sonradan yazılması esas alınacak. Sonuna kadar bizimle devam edecek ciddi oyuncular gerekiyor. Teknolojinin tüm imkanlarından yararlanacağız.
Bu projeye katılmak isteyenler için Aydın'da oturmanız yeterli. Bize buradan ulaşabilirsiniz. YouTube için alt taraftaki description'dan, Facebook için üst taraftaki yorumdan. Linkler oradadır. İyi günler.